Herkese merhabalar değerli uygulama akademisi nokta com takipçileri. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim ve bugün e, yine N V D A'da bir eklenti inceleyeceğiz. YouTube Channel Manager veya Türkçesi YouTube kanal yöneticisi. Eklenti şimdiden söylemiş olayım, Türkçe. Bu eklentiyi Telegram'dan gelen bir istek üzerine anlatımını çekiyorum. Ee, Uygulama Akademisi Telegram grubumuzdan. Hala grubumuzda değilsinizse grubumuza katılabilirsiniz. Ee, eklenti ne işe yarıyor arkadaşlar? Ee, bu eklenti sayesinde e, istediğimiz kanallarımızı ekleyebiliyoruz ve o kanallardan e, videoları takip edebiliyoruz. İşte izleyebiliriz o e, videoları. Ondan sonra arama yapabiliriz. Herhangi bir video bulabiliriz. Zaten e, göreceksiniz kullandığım esnada nasıl çalışıyor bu eklenti. Videomuza geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bizi Spotify, Apple Podcast, Google Podcast platformlarında takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilsinizse kanalımıza abone olun. Herkesten önce videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Hazırsınız, videomuza geçelim.
w w w nokta uygulama akademisi nokta com.
Arkadaşlar, şimdi bu eklentiyi kullanmak için e, ilk önce sanal e, ekran açmamız gerekiyor.
Folder view liste.
Yani e, bu eklentinin kendine göre bir sanal ekranı var. Yani sanal arayüzü. Bunu da biz Insert e, Y tuşuyla açıyoruz. Yozgat. E, N V D A Y veya Insert Y. Bu arada maalesef şu anlık ben sadece bu tuştan başka, yani sadece sanal arayüzünü açma tuşundan başka diğer tuşları değiştirmenin yolunu bulamadım. Yani anladığıma göre geliştirici böyle bir ayar koymamış şu anlık. Açalım N V D A Y ile sanal arayüzü.
YouTube kanal yöneticisi etkin.
Gördüğünüz gibi etkin. Yine basalım N V D A Y'ye.
YouTube kanal yöneticisi devre dışı.
Devre dışı olduğunda normal gezinebiliriz. Yine açalım.
YouTube kanal yöneticisi etkin.
Arkadaşlar ben şimdi bir kanal ekleyeceğim. Yani Engelsiz Android kanalımızın linkini aldım önceden. Ve kanal eklemek için N tuşunu basmamız gerekiyor. Yani N D. Şimdi neye basalım?
Kanal ekle iletişim kutusu. Kanal adını yazın, yazı alanı boş.
Kanal adını yazın. Yazalım Engelsiz Android.
E N G E L S I Z A N D R O I D. Kanal U R L'sini girin yazı alanı boş.
Kanal U R L'sini girin. Burada biz kanalın linkini verebiliriz. Hatta anladığıma göre e, YouTube videosu herhangi bir o kanaldan video bulursunuzsa buraya eklediğinizde yine de o kanalı bize ekler listemize. Şimdi linki yapıştıralım.
Yapıştır. H T T P S w w w nokta youtube nokta com channel U P M X W S dört B altı S D Q.
Bu bizim kanalımızın linki. Tab yapalım.
Kanal ekle düğmesi.
Kanal ekle. Ekleyelim.
Aralık masaüstü liste. N V D A yirmi yedi bölü otuz altı. Yükleme işlemi başladı. Kanal başarıyla eklendi.
Duyduğunuz gibi hatta sesler de var. Güzel.
Visual Studio Code otuz dört bölü otuz altı.
Şimdi sanal arayüz kapandı. Yine N V D Y ile açalım.
YouTube kanal yöneticisi etkin.
Şimdi yön tuşlarıyla sola sağa bakalım ne var burada.
Engelsiz Android, Lineage O S on sekiz bir incelemesi.
Yani engelsiz Android sola sağa dolaştığımızda kanallar arasında dolaşır. Ama yön tuşlarıyla yukarı aşağı dolaştığımızda ise o zaman video aralarında dolaş, dolaşır. Bakalım videolarımıza.
Vocalizer metinden sese yazılımı kullanımı iki yüz elli yedi. Erişilebilir haber okuma uygulaması Haber Cepte incelemesi üç yüz elli yedi. Android erişilebilirlik söyleşisi bir dört yüz elli yedi. Erişilebilir haber, Vocalizer Met, Lineage O S on sekiz bir incelemesi bir yüz elli yedi.
Bir son videomuza e, End tuşuna basalım. Yani son tuşuna.
bir yüz elli yedi, doksan altı defa görüntülendi. Engelsiz Android, komut yardımını görmek için F bir tuşuna basın.
Duyduğunuz gibi End tuşuna bastığımızda kaç kez görüntülenmesini gördük ve hangi kanaldan olduğunu bu videonun. Şimdi D'ye basalım.
Video bilgileri alınıyor. Panosu, video bilgileri, video bilgileri, beğenmeyi, beğeni sayısı, on. Görüntülenme sayısı, doksan altı. Yükleme tarihi, dört Nisan iki bin yirmi iki. Süre, otuz iki dakika, on dokuz saniye.
Ben burada yön tuşlarıyla yukarı aşağı dolaşıyorum.
Süre, otuz iki dakika, on, yükleme tarihi, görüntülenme, beğeni sayısı, on.
Aşağı inelim.
Açıklama, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Burada artık açıklamayı görebiliyoruz. Şimdi escape yapalım.
Masaüstü liste, Visual Studio, N V D A yirmi yedi bölü otuz altı.
Bu arada escape yaptığımızda sanal arayüzde kapanıyor. Yine N V D Y ile açalım bunu.
YouTube kanal yöneticisi etkin. Vocalizer metinden ses, erişilebilir haber okuma uy, Android eriş, erişilebilir haber okuma uygulaması Haber Cepte incelemesi üç yüz elli yedi.
Şimdi mesela bu e, videomu açalım, deneyelim. R'ye basalım.
Web oynatıcı etkinleştiriliyor. Erişilebilir haber okuma uygulaması Haber Cepte incelemesi Google Chrome.
Web oynatıcı etkinleştirildi.
Erişilebilir haber okuma uygulaması Haber Cepte in.
Google Chrome diyor ama aslında e, arayüzü değişik oluyor. Nedense Google Chrome dediğine bakmayarak e, web oynatıcı açılıyor ve erişilebilir.
Geri sar düğmesi.
Geri sar var.
Oynat düğmesi. Araç çubuğu.
Oynatıcı açtıktan sonra da bakalım ne var.
Adres ve ar, eriş, geri sar, sıfır düğmesi. İleri sar düğmesi.
Burada ileri sarabiliriz.
Oynatma hızı sürgü elli.
İşte oynatma hızı var.
altmış. elli. Sesi azalt düğmesi. Sessiz düğmesi. Sesi arttır düğmesi. Sekme ara menü düğmesi alt menü. Eriş, ses, sesi, oynatma hızı sürgü, ileri sar düğmesi. Sıfır düğmesi.
Oynatalım.
Geri sar düğmesi. Oynat düğmesi.
Oynatalım.
Geri sar düğmesi, sıfır sıfır, ileri sar düğmesi. Oynatma hızı sürgü elli.
Evet değerli engelsiz android nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz.
kırk. otuz, yirmi, otuz, kırk, elli, altı, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle erişilebilir haber okuyabileceğiniz Habercepte uygulamasını inceleyeceğiz.
doksan, seksen, yetmiş.
Şimdi hazırsanız videomuza geçelim.
Aralık.
Uygulamanın e, linkini hem açıklama
Gördüğünüz gibi arkadaşlar,
İleri sar, sıfır yirmi üçte,
bölümüne koyacağım
biraz
geri sar
hem de Engelsiz
oynatacağım.
düğmesi.
Android arşiv botumuzdan da alabilirsiniz uygulamayı.
Duraklat düğmesi.
Neyse.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, hızını da artırabiliyoruz ve geri ileri de sarabiliriz bu düğmelerle. Ve tabii ki e, sesini artırıp azaltabiliriz.
Geri sar düğmesi.
Erişilebilir. Şimdi kapatacağım ben bu ekranı.
Masaüstü liste. N V D A I N D yirmi yirmi bir, üç, bir, YouTube kanal yöneticisi.
Açtım yine YouTube kanal yöneticisini.
Android erişilebilirlik, erişilebilir haber o, Android erişilebilirlik söyleşisi bir dört yüz.
Burada C'ye basacağım.
Kopyalandı.
O zaman da videonun linki kopyalandı. Bir N V D C ile kontrol edelim.
H T T P S, w w w nokta youtube nokta com V V G üç O S P altı K K U.
Aynen bu video linki. Arkadaşlar şimdi nasıl arama yapabildiğimizi anlatacağım size. Kontrol B'ye basalım.
Genel arama iletişim kutusu. Arama terimini girin yazı alanı boş.
Burada ben uygulama akademisi yazacağım.
I, Y, G, I, L, A, M, A. Uygulama A, K, A, D, E, M, I, S, I. Görüntülenecek sonuç sayısını seçin grup. yirmi sonuç seçim düğmesi işaretli.
yirmi tane sonuç var.
Aramayı başlat düğmesi. yirmi.
Burada yön tuşları değiştirebiliriz. En fazla elli var.
Aramayı başlat düğme.
Şimdi e, yirmi seçtim ben. Aramaya başlat.
Aralık. Masaüstü liste. N V D A yirmi yedi bölü otuz altı. Yükleme işlemi başladı. Arama tamamlandı.
Bakalım ne bulduk.
Google Oyun ve Uygulama Akademisi ta dört yüz saatte oyun yazmayı, oyun ve uygulama, dört yüz, oyun, A, Yardımcı Teknoloji, Google Oyun ve Uygulama Akademisi basın, Yardımcı Teknolojiler T V Uygulama Akademisi Proje Duyurusu on sekiz, Google Oyun, Google Oyun ve Uygulama Ak, Uygulama Akademisi projemiz ödül alıyor on beş, Google Metinde, Google ile oyun geliş, Akdeniz Üniversitesi Görme Engelliler için Erişilebilir Kütüphane Portalı Projesi Tanıtımı on dokuz yirmi.
İşte bunların arasında ben bu biliyorum ki bu uygulama akademisinde. Çünkü başka videolarda karşımıza çıktı. Ama ben biliyorum ki bu uygulama akademisinde var. Şimdi ben neye basacağım? Bakın ne olacak.
Kanal ekle iletişim kutusu. Kanal adını yazın. Uygulama Akademisi. Uygulama Akademisi seçili değil.
Uygulama akademisi artık kendisi YouTube'dan aldı gereken bilgileri. İsmi de kendisi girdi kanalın.
Kanal U R L'sini girin yazı alanı H T T P S, W W.
Ve kanal U R L'sine girdi.
Kanal ekle düğmesi.
Ekleyelim şimdi.
Aralık, basılı. Masaüstü liste. N V D A yirmi yedi bölü otuz altı. Yükleme işlemi başladı.
Tüm videoları e, alıyor şimdi. E, veri tabanına. Bekleyelim biraz. Galiba aldı.
Visual Studio Code otuz dört, YouTube kanal yöneticisi etkin.
N V D Y tuşuna bastım. Şimdi bakalım kanallarımıza. Kanal arasında, evet, kanal başarıyla eklendi.
Kanal başarıyla eklendi.
Kanal aralarında dolaşmak için yön tuşlarıyla sola sağa yapabiliriz.
Uygulama Akademisi, iPhone üzerinde Google Drive kullanımı. Engelsiz Android, Lineage O S on sekiz bir incelemesi.
Gördüğünüz gibi Engelsiz Android ve Uygulama Akademisi kanallarımız artık ekli burada. Kanallar arasında dediğim gibi yön tuşlarıyla sola sağa dolaşmamız gerekiyor. Uygulama Akademisi'nde bir dolaşalım aşağı.
Ekran okuyucu ile Anadolu Üniversitesi E-Kampüs, Akdeniz Üniversitesi Görme Engelliler için Erişilebilir Kütüphane Portalı Projesi Tanıtımı üç yedi yüz otuz dokuz.
Gördüğünüz gibi videolarımızı görebiliyoruz. F beşe basalım bir.
Bu kanal için yeni video bulunamadı.
Aynen. Bunu ne için kullanıyoruz? Ee, videoları güncellemek için, yani herhangi bir yeni video geldiyse oradan e, güncelleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar G tuşuna basacağım. E, Eklentinin ayarlarına girmek için.
Ayarlar iletişim kutusu. Eklenti seslerini etkinleştir onay kutusu işaretli.
Evet, et, eklenti seslerini etkinleştir.
Favori kanallarda yeni yüklemelerin taranması için zaman aralığını seçin grup. Kapalı seçim düğmesi işaretli.
Eğer kanalları favori ekledikse o zaman burada ayarlayabiliriz. Hangi kanallarda zaman aralıklarla e, tarasın, yani list güncellemeler varsa e, yüklesin veri tabanına. Buradan ayarlayabiliriz.
yirmi dört saat seçim düğmesi işaretli.
yirmi dört saat içerisinde, on iki saat, sekiz saat, dört saat, iki saat ve bir saat ve kapalı.
on iki saat seçim düğmesi, sekiz saat seçim düğmesi iş, dört saat seçim düğmesi işaretli, iki saat seçim düğmesi işaretli, bir saat seçim düğmesi, kapalı seçim düğmesi işaretli.
E, ne yalan söyleyeyim, ben bunu pek fazla da kullanmıyorum ama göstermek istedim.
Video sıralama şeklini seçin, grup. Yeniden eskiye seçim düğmesi işaretli.
Bu çok güzel ayar. Ee, yani buradan seçebiliriz. Yeniden eski olsun.
Eskiden yeniye seçim düğmesi işaret.
Eskiden yeniye.
En çok görüntülenenden en az görüntülenene seçim düğmesi işaretli.
Böyle de filtre var.
En az görüntülenenden en çok görüntülenene seçim düğmesi işaretli. Yeniden eskiye seçim düğmesi işaretli.
Ben normalde e, yeniden eskiye seçiyorum.
Değişiklikleri kaydet düğmesi.
Kaydedelim.
Masaüstü liste. Visual Studio Code otuz dört bölü otuz altı.
Yine açalım arayüzü.
YouTube kanal yöneticisi etkin.
Arayüzü.
Ekran okuyucu ile Anadolu Üniversitesi. iPhone üzerinde Google Drive kullanımı bir yedi yüz otuz dokuz.
Arkadaşlar listedeki en e, ilk video gelmek için baş tuşuna basıyoruz. Yani home tuşuna. Ama end tuşu, yani son tuşu e, görüntüleme sayısını gösteriyor. Bakalım.
bir yedi yüz otuz dokuz, yüz kırk defa görüntülendi. Uygulama Akademisi. Komut yardımını görmek için F bir tuşuna basın.
Gördüğünüz gibi böyle bir bilgi veriyor.
Ve son olarak veri tabanını aramaya göstermek istiyorum. O da e, YouTube'da aramaz. Sadece bizim, yani YouTube'da arar da bizim eklediğimiz kanallar arasında sadece arıyor. E, diyelim bu kanallardan bir video bulmak istiyorum. E, hızlı şekilde böyle bulabiliyorum buradan. Bunun için de B'ye basacağım. Kontrol B değil, sadece B.
Yeni arama iletişim kutusu. Arama terimini girin ve Enter tuşuna basın, yazı alanı boş.
Ben biliyorum ki bizim Engelsiz Android'de ve radyo var. O yüzden radyo yazacağım sadece.
R A D I O Radio.
Radyo.
Aramayı başlat düğmesi.
Başlatalım boşlukta.
Aralık. Basılı. Se han encontrado üç resultados.
Galiba bu yeri çevrilmemiş.
Ve Radio uygulamasında programlı yayın kaydetme iki üç.
Şimdi
İnternet Radio Tuner uygulaması video kılavuzu bir üç.
bu galiba uygulama akademisinden.
bir üç, otuz iki defa görüntülendi.
Bakalım.
Uygulama Akademisi. Komut yardımını görmek için F bir tuşuna basın.
Evet, bu bu uygulama akademisinden çıktı ama diğer videolar Engelsiz Android'dan.
Ve Radio uygulamasında programlı yayın kaydetme iki üç. Ve Radio uygulama incelemesi üç üç.
Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar, veri tabanından veya arama yaptığımızda listeden çıkmak için e, sil tuşunu kullanıyoruz. Yani delete tuşunu kullanıyoruz. E, basalım delete tuşuna ama numaratör olan kısımda değil. Normal e, diğer tarafta oluyor o. Bunu söylemiş olayım. Maalesef de onu değiştiremiyoruz. Benim bu gerçekten hoşuma gitmedi hiç bu olay.
Arama silindi.
Gördüğünüz gibi arama silindi dedi.
Vocalizer metinden sese yaz. Lineage O S on sekiz bir inceleme.
Ve kanallarımızın listesine döndük. Yine delete tuşuyla artık kanallarımızı kaldırabiliriz. Kaldıralım. Engelsiz Android diyelim, kaldırmak istiyorum.
Uyarı iletişim kutusu engelsiz Android kanalını silmek istiyor musunuz? Hayır düğmesi. Evet düğmesi.
Evet diyelim.
Aralık. Mas, mesaj iletişim kutusu engelsiz Android silindi. Tamam düğmesi. Masaüstü liste.
Silindi.
Yandex disk. Visual. YouTube kanal yöneticisi etkin.
Yine açalım arayüzü. Son olarak da Ctrl Shift e, yine delete tuşuna ya da sil tuşuna bastığımızda tüm veri tabanını temizleyebiliriz. Tüm kanallarımızı yani buradan kaldırıyoruz. Basalım.
Uyarı iletişim kutusu veri tabanını silmek istediğinizden emin misiniz? Hayır düğmesi. Evet düğmesi.
Evet.
Mesaj iletişim kutusu veri tabanı silindi. Tamam düğmesi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar veri tabanını temizledik. Şimdi N V D A Y tuşuyla açalım sanal arayüzü.
YouTube kanal yöneticisi etkin.
Açtık. Yön tuşlarıyla bakalım sola sağa ne var.
Veri tabanında kanal yok.
Gördüğünüz gibi veri tabanında kanal yok. Arkadaşlar benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bizi Telegram'da uygulama akademisi nokta com yazarak bulabilirsiniz veya videonun açıklama bölümündeki linkten her zaman grubumuza katılabilirsiniz.
Ve bizimle iletişime geçmek için neyman et uygulama akademisi nokta com adresine veya bilgi et uygulama akademisi nokta com adresine de yazabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.